Kerem, ev çok güzel değil mi ya? İçine falan bayıldım. Bir de Emine teyzeye yakın, Fadik'le Aslı'dan hiç ayrılmayacağım. Çok güzel.
İpek, beğendiysen tutalım mı?
Yok Kerem, tutamayız biz o evi. Yani taşın başın sekiz on bin gider oraya. Oo.
İpek'im sen beğendiysen ben o parayı bulurum.
Hallettim bil, o iş bende.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya! Oley be!
Bulurum tabii, deli misin? Tutarız, alacağız o evi, alacağız.
Ne işi var bu adamın burada?
Eve baktım yoksun. Neredesin sen?
Gidelim yürü.
Nişanlanmışsın.
Evet, öyle oldu ama elinizi öpmeye gelecektik.
Ne güzel ya. Babasının rızasını almadan nişan. Ağaç kavuğundan mı çıktı bu kız oğlum?
Cevat Bey.
Aradım ya seni. Para istedin ya benden. Şimdi karşıma geçmiş hesap mı soruyorsun?
Ya mecburiyetten aradım ya. Mecburdum. Mecbur kalmasam arar mıyım ha?
Ya hep aynı yalanlar ya. Mecbur kaldım, zor durumdaydım.
Kızım, bu sefer gerçekten çok zor durumdayım ya. Hayat memat meselesi.
Evet, gidelim Kerem.
Oh! Biz bakıp büyütelim, başkası sefa sürsün. Ne o? He, yanında kaldığın kızların dedesi mi ailen oldu? He? Yedirsen, el aleme yedir paraları.
Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun?
İpek!
Ya dara düştüm diyorum ya, dara düştüm. Dar günümde sen de mi tekme vuracaksın?
Evet öyle yapacağım.
İsterseniz köşede bir pastane var, oraya gidelim. Bakın böyle olmuyor sokak ortasında.
Babanım lan ben senin, babanım ben senin.
Aman ne baba?
Senin gibi evladım ben var ya.
Senin gibi babaya var ya. Benim gibi evlat fazla bile, anladın mı? Sen niye her seferinde beni mutsuz etmek için çaba gösteriyorsun ya? Neden mutlu olacağım derken her seferinde karşıma çıkıyorsun?
Ya dara düştüm diyorum, dönüp arkasını gidiyor ya. Allah seni kahretmesin değil mi senin gibi evladı? Ne yapacağım lan ben? Püf, kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Senin keyfin yerinde zaten. Ha? Ne olurdu lan? Kim kurtaracak lan bu dertten seni? Ne zaman verecekler lan bu parayı? Vermez sana. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Şşş!
Kes lan kes!
Bir dakika ya. Arka, bir dakika kardeşim. Ya, ödeyeceğim paramı ya.
Kes lan!
Arkadaşım sakin. Bir dakika yavaş lan. Yavaş lan yavaş.
Hey!